İzmit Belediyesi Sahne İzmit Halk Dansları Topluluğu Derince Gösteri Merkezi'nde gerçekleştirdiği Nikomedia'dan İzmit'e Zaman Yolculuğu Bir Şehrin Hikayesi adlı dans gösterisiyle İzmit'in üç bin yıllık tarihini yeniden canlandırdı. İzmit'in gençlerinin oluşturduğu Sahne İzmit Halk Dansları Topluluğu büyük bir geceye imza attı. Ayrıca bu muhteşem gösteri sekiz ay boyunca sürecek Nikomedia Festivali'nin startını verdi. Programa İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet, Derince Belediye Başkanı Sertif Gökçe, Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli Milletvekili Muhip Kanko, Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli İl Başkanı Bülent Sarı, Demokrat Partisi İl Başkanı Mustafa Nazlıgül, Cumhuriyet Halk Partisi İzmit İlçe Başkanı Gökhan Arcan, İYİ Parti İzmit İlçe Başkanı Haluk Tam Yüksel, siyasi parti temsilcileri, meclis üyeleri, sivil toplum kuruluşları ve dernek yöneticileriyle çok sayıda vatandaş katılım sağladı. Programa ev sahipliği yapan Derince Belediye Başkanı Sertif Gökçe yaptığı selamlama konuşmasında, "Bugün çok mutlu ve gururluyuz çünkü bu güzel gösteriye ev sahipliği yapıyoruz" ifadelerini kullandı.
Evet, bugün çok mutluyuz, çok gururluyuz. Çünkü İzmit Belediyesi'nin bin bir emekle hazırladığı ve uzun bir süreç sonucunda ortaya çıkan bu oyuna bugün burada Derince'de ev sahipliği yapmanın, burada ilk oyunu izlemenin büyük bir mutluluğunu ve gururunu hep birlikte yaşıyoruz.
Ardından konuşan İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet, "Sadece dans değil, üç bin yıllık muhteşem bir tarihi yeniden yaşatacaklar" ifadelerini kullandı.
Bu akşam sevgili İzmitli gençlerimizin Sahne İzmit Halk Dansları Topluluğu adını verdiğimiz, ama ben artık onlara Nikomedia Ateşi diyorum. Onların bu akşam sergileyeceği muhteşem bir sanat gösterisi olacak. Sadece halk oyunları değil, sadece dans değil. İçerisinde tarih, sanatın her bir dalı, tiyatro ve gerçekten muhteşem üç bin yıllık muhteşem zengin bir tarihi sergileyecekler burada.
Konuşmaların ardından Nikomedia Ateşi unutulmaz bir gösteriye imza attı. Kocaeli halkının büyük beğenisini kazanan gösteri ayakta alkışlandı. Kent kültürel mirasa sahip çıkmanın gururunu hep birlikte yaşadı. İzmit tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış köklü bir şehir olarak Nikomedya'dan Roma İmparatorluğu'na, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e kadar uzanan zengin geçmişini sanat ve kültürlerle kutlamaya başladı. Festival sekiz ay sürecek etkinliklerle dolu bir yolculuğun başlangıcı olarak planlandı.